Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dış politika rutinimizi biraz bozacağım. Ülkenin gündemi C H P'ye yönelik operasyonla alt üst oldu. İç politika üzerine program yapmıyorum ama bu herkesi ilgilendirdiği için ben de birkaç şey söyleme gereği duyuyorum. Önce dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edildi. Kitapta yeri olmayan bir mekanizmayla yapıldı. Şeytana külahını ters giydirecek yollar deneniyor. İstanbul Üniversitesi'nin kararı hukuken yok hükmünde. Neden böyle olduğunu aklı başında hukukçular anlatıyor. Benim mezun olduğum üniversitem yani bu hallere düş, düşmesine üzüldüm doğrusu. Ardından bugün şafak vakti İmamoğlu ile birlikte aralarında iki belediye başkanının da olduğu yüz kişi gözaltına alındı. Gazeteci arkadaşımız İsmail Saymaz da aralarında. Olağan hale gelen katıksız siyasi darbelerden biri daha tekrarlanıyor. Açıkça söyleyeyim, İmamoğlu'na kefil değilim. Yolsuzluk ya da hukuksuzlukları varsa yargıda hesap versin. Ama mesele bu değil, bunu hepimiz biliyoruz. İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı bunlar başına gelmezdi. Cumhur İttifakı Kürtlerle normalleşme faslını açarken hedef tahtasındaki portreyi de değiştiriyor. İktidar ana muhalefet partisine yıllardır H D P ve halefi Dem Parti'ye yaptığını yapıyor. C H P'yi terörle iltisaklı hale getirerek kriminalize ediyor, mahkum ediyor. Düzenbazlık ve hukuk, e, hukuku bypass etmenin boyutlarını Erdoğan'ın belediye başkanı olduğu dönemlerden beri görüyoruz, biliyoruz. Ama hasreten kesintisiz darbe diyebileceğimiz hukuk karşıtı gidişat iki bin on üçten itibaren ivme kazandı. Şiddet, korkutma ve sindirmeye dayalı hukuk düşmanı rejim son on yılda azmanlaştı. iki bin on beşte Kürtlerle barış sürecinin çöpe atılıp savaşa dönülmesi yeni bir aşamaydı. E, sapmaydı, siyasetin rengini değiştirdi. Ardından iki bin on altıdaki darbe girişiminin fırsata çevrildiği bir ortam oluştu ve tek adam rejimi bunlar üzerinden palazlandı, dallanıp budaklandı. Erdoğan boşuna Allah'ın lütfu dememişti. Erdoğan kendi iktidarının bekası için bu ülkenin farklı kesimlerine düşman hukuku diyebileceğimiz bir muameleyi reva görüyor. Yeni değil tabii bu. C H P'nin kapısı çalınıncaya kadar bu ülkede vurulmadık, kapı kalmadı. Nice parti, dernek, sendika ve e, hareket tırpan yedi. Gazeteler, televizyonlar, radyolar, e, dergiler, e, internet siteleri baskılandı, kapatıldı, susturuldu. Gazeteciler ve yazarlar hapsedildi. Akademisyenler sokaklara atıldı. Üniversiteler iktidarın çiftliğine döndü. Belediyelere bakıyoruz, kayyum atamaları, başkanların tutuklanması, her şey çığırından çıkmış durumda. On binlerce insan siyaseten hala tutsak, içeride ömürleri törpüleniyor, hayatları çalınıyor. Benim gibi bir sürü insan yurt dışında yaşamak zorunda kaldı. Devam ediyor bu durum. C H P bütün bu yaşananlara darbe demekte çok geç kaldı. Lafzen darbe olarak darbe olarak nitelendirmeden, nitelendirilmesinden söz etmiyorum. Yani yaşananlara artık darbe diyebilecek bir olgunluk oluştuysa ona göre muhalefet yapmanın gerekliliği üzerinde durmak lazım. Maalesef C H P Erdoğan rejiminin bekası için bir gün e, terörist ithamıyla derdeste edilmeyecek tek bir kişinin kalmayacağı gerçeğini görmek için çok geç kaldı. Aman devlete zeval gelmesin denildi. Önce devletin âli menfaatleri denildi. Ulusal çıkarlar gözetilsin denildi. Kamu düzeni bozulmasın denildi. Böyle diye diye iktidarın içeride ve dışarıdaki fecaatlerine karşı gerçek bir muhalefet güdülmedi, üretilemedi. Edilgen muhalefetle otoriter dönüşümün önünde bir bariyer kurulması mümkün değildi ve de kurulamadı. Sokakta pankart açan, meydanda gösteri yapan kriminalize ediliyor. Barışçıl gösteri hakkı gasp ediliyor. İktidara itiraz etmek suç haline getiriliyor. Öğrenciler üniversitelerde dövülüyor, derdest ediliyor, işçiler tekmeleniyor, işten atılıyor. Grev hakkı ekonomiye düşmanlık olarak lanse ediliyor. Ee, ve her alanda fiilen hak aramak bu şekilde yasaklanıyor. Bütün bunlar olurken ana muhalefet hep sandıkta hesap soracağız diyerek iktidarın işine gelen oyunu oynadı. Sandığa endeksli itiraz gecikmiş bir itirazdır. Bu yaklaşım iktidara yarıyor. Muktedire zaman kazandırıyor. Kendini toparlamasına izin veriyor. İş her seferinde şuraya geliyor. Ben bozdum ama ben toparladım. Hata yaptım ama düzelttim. Muhalefete kalsaydı hiç düzeltemezdi. Kandırıldım ama uyandım, telafi ettim. İşte bu e, kısır e, iş e, E, yani kısır döngü böyle devam edip gidiyor. Erdoğan kendi kendine muhalefet ederek ana muhalefete adeta nanik yapıyor. Siyaset bu kadar edilgen, kendi içinde bu kadar parçalı ve kavgalı olmasaydı iktidar aparatları İmamoğlu'nun diplomasının iptalini gerçekleştirebilir miydi? Ya da Erdoğan kitlesel bir itirazla karşılaşmayacağından emin olmasaydı bin skandal üzerine bin skandal daha koyabilir miydi? Erdoğan yıllardır muhalefete nasıl muhalefet edeceğini de söylüyor, dikte ediyor ve bunlardan sonuç da alıyor. Edilgen bir muhalefetin, bütünlüğü olmayan bir muhalefetin, iddiasını yitirmiş bir muhalefetin bedelini bugün hepimiz ülke olarak ödüyoruz. İmamoğlu ile arkadaşlarının gözaltına alınması e, söyleye geldiğimiz bir şeyi teyit ediyor. Erdoğan bütün stratejisini ömür boyu Cumhurbaşkanlığına göre kurdu, kuruyor, güncelliyor bunu. Hamlelerini ona göre belirliyor ve zamanı gelince adımlarını tek tek atıyor. Muhalefetten daha çok çalışıyor bu anlamda. Erdoğan seçim kaybetmeyi göze alamıyor, öyle görülüyor. Emekli olmayı da düşünmüyor. Belki kendisi için düşündüğü son mezarda emeklilik olabilir. O yüzden Türkiye'yi kazanamayacağı bir seçime asla götürmeyecek. Sandıkta kazanabilecek bir muhalif adayı yok etmek için de elinden geleni yapacak. Bütün yasal mekanizmalar kontrol altında ve bunu yapmaya muktedir. Muhalefetin hakkını, hukukunu gözetebilecek bir makam kalmadı. Yargı vesaire hiç yani artık işe yaramıyor. Meclis çoğunluğu tek adamın sözüne bakıyor. Hakimler, savcılar soruşturma ya da karar için Adalet Bakanı ve savcıdan yardımcısından talimat bekliyor. Polis zaten siyasi otoritenin her zaman emrinde. Yüksek yargı olay ki istenmeyen bir karar verirse hemen yok hükmünde sayılıyor. Avrupa e, İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları zaten dikkate alınmıyor. Bir anlamda devlet bitti, rejim var. Bu süreçte salon muhalefetinin hiçbir etkisi yok. Halkın içine çekilemediği, halkın içine girmediği, kitlelerin sahiplenmediği hiçbir mücadele biçimi bu diktatoryayı üzmeyecektir. Öyle anlaşılıyor. Muhalefet uluslararası koşul, yani baktığımız zaman e, uluslararası koşullarda muhalefetin lehine değil. Tam tersi Erdoğan'ı besliyor. E, bununla ilgili de e, işte birkaç şey söylemek istiyorum. Erdoğan'ın kanun gücünü bir tırpana çevirmesini kolaylaştıracak bir uluslararası ortam şekilleniyor. Suriye'nin Durumuna bakalım. Yani Suriye'deki rejim değişikliğine bağlı olarak Erdoğan'ın Şam üzerindeki etkisine bel bağlayan aktörler var ve onlar Türkiye içinde olup bitenlerle ilgilenmek istemiyor. Onların derdi Türkiye'nin mültecileri tutması, Suriye'yi istikrara kavuşturması ve Avrupa'daki mülteciler için geri dönüş koşullarının oluşturulması. O yüzden çok yaşa Erdoğan moduna çoktan girmiş durumdalar. İkinci husus, Avrupa Birliği Ukrayna Savaşı'nda Trump yönetimiyle ters düştüğünden beri denge faktörleri ya da aktörleri arıyor. Erdoğan fırsatı hemen kullanıyor, iyi değerlendiriyor bu durumu. Ukrayna'da Rusları kızdırma pahasına daha şahin bir tutum takınıyor. Nedeni basit. Ruslar, Avrupalılara işte Türkiye ile ittifak yapmaya mecbursunuz diyor. Onlara Türkiye'nin stratejik değerini hatırlatıyor. Avrupa'da işte NATO'nun varlığı sorgulanır hale geldi. Stratejik bağımsızlık konuşuluyor. Bunun için ortak ordu, Avrupa ordusunun kurulması ve silahlanmaya işte gidilmesi tartışmaları büyüyor. Erdoğan bunun üzerine atlıyor hemen. Türkiye'nin askeri kapasitesinin müttefikler açısından ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Yani e, Trump'tan dayak yiyen, kendini güvende hissetmeyen, Ukrayna'da ağırlığını kaybeden Avrupa böylesi zamanda Erdoğan'a otoriter ve diktatör dediği günlerin üzerine sünger çekmeyi tercih ediyor. Bir zamanlar gazetelerde, dergilerde bu başlıkları, manşetleri çok gördük. Üçüncü husus, eskiden Türk-Amerikan ilişkilerinde Türkiye'nin insan hakları karnesi önemli bir başlıktı. Artık bunun da bir önemi kalmadı. Ciddiye alınmıyor. Erdoğan da batıdan gelen karneleri kolaylıkla yırtıp atıyor. Ahalinin de çok hoşuna gidiyor. Dik duran adam diye alkışlanıyor. Ama eskiden gerek A B D dışişlerinden gelen, gerek A B'nin e, ilerleme raporları vesaire, bütün bunlar Türkiye'de gündem olurdu, tartışılırdı, iktidar e, kıvranırdı adeta. Yani bunlarla ilgili düzenlemelerle ilgili taahhütlerde bulunurdu. Bütün bunlar geçmişte kaldı. Dünyadaki otoriter eğilimler Trump'tan güç alıyor, Erdoğan da haliyle e, buradan yararlanıyor. Aşırı sağcı, faşist ve neonazi akımlar için Trump bir cesaret kaynağı. Trump, Erdoğan'ın Türkiye içinde yapıp ettikleriyle de ilgilenmiyor. Yeter ki işte Ray Brunson gibi e, bir Amerikan vatandaşı tutuklanmasın. Erdoğan'ı dışarıdan zorlayacak bir yapı, aktör yok. İçeride de Bahçeli'nin girişimiyle başlayan İmralı süreci Erdoğan'a yeni bir manevra alanı açıyor. Boşu boşuna buna iç cepheyi tahkim etme hamlesi demediler. Dem'i C H P ile ittifaktan uzaklaştırmak için Önemli bir takım adımlar atılıyor. İmamoğlu'nun üzerine bu kadar gitmelerin altında da aslında onun yerel seçimlerde Kürtlerle kurduğu diyalogtur. Kürtlerle etkileşimi Erdoğan'ın işine gelmiyor. Erdoğan, Kürtlere bazı hakların tanınması ile Türkiye'nin demokratikleşmesi hedefi arasındaki bağı koparmayı hedefliyor. Böyle bir e, neden sonuç ilişkisi kuruluyordu özellikle Kürt hareketi içerisinde. Kürtler, Kürt sorunu çözülürse, Kürtler haklarına kavuşursa Türkiye'nin demokratikleşmesinin önü açılır. İkisi arasında böyle bir paralellik olur deniliyordu. Fakat e, iktidarın amacı, derdi bu paralelliği de yok etmek. C H P'yi terör parantezine alıp terörize ediyor. Dem'in yerine C H P'yi koyarken Kürtleri iktidar masasının üçüncü ayağı haline getirmeyi de umuyor. Evet, iç cephenin tahkiminden anladıkları bu. Yeni iç düşmanlarla Cumhur İttifakı'nı tahkim etmek. Şimdi bugün gösteriler var. Onlarla ilgili ufak bir şey söylemek istiyorum. Öğrenciler bugün yasaklara rağmen direnmenin nasıl olacağını bir kez daha öğretti. Evet, öğrenciler yıllardır aslında bu dersi veriyor. Gezi direnişi, Boğaziçi direnişi bunun örnekleri. Pek çok yerde polis ve işveren şiddetine rağmen işte işçi direnişini de görüyoruz. Evet, yani bir şeyler oluyor, olması gereken şeyler umarız durumu etkileyecek, tersine çevirecek bir ivme kazanır. Orta Doğu'daki son duruma dair de söyleyeceklerim vardı ama onları da artık yarın konuşuruz. Video daha fazla uzamasın diye bugün onlara girmeyeceğim. Şimdilik sözlerim bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.